Evet arkadaşlar, daha videomuza başlamadık ama bu bir duyurudur. Bu bildiğiniz King Size 07 hesabı artık benim değil arkadaşlar. Ben bu hesabı değiştirdim. Şimdi size o hesabı göstereceğim. Bekleyiniz. Artık bu benim hesabım değildir. Kulübüm bu. Ama buna gelmeyin. Ben çıktım artık. Şimdi aldığım hesabı sizlere bir göstereyim. Önce sizin içinde, bunun içinde hangi karakterler vardı? Öncelikle tavşan penisi vardı. Şöyle 8 seviye. Ama fazla uzatmak istemediğim için ben asıl mesele Nitam Max'tı. Sonra bunlar görüyorsunuz zaten. Bir de Spike'ım vardı. Şimdi ben size aldığım hesabı göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere aldığım hesap da bu. Şöyle az bir şey göstereyim, yavaşça geçeyim. Şöyle bakın. Bu hesap da iyi aslında. Ben bu hesabı biliyorum. En önemlisi benim için Jacky'ydi zaten. O benim hesap. Burada 28 karakter var. Adam kasmıyordu. Aslında iki hesap da benim. Bana verdi iki hesabı da. Ara sıra sadece girecek. Bunda Crow var. Max Crow. Bir de 11 tane kutu ben biriktirdim. Adı Legend Arrow. Aynen bu ismi. Şimdi biz kardeşimle maçlar atacağız ve siz de buna seyirci olacaksınız. Lakin biraz bekleyin. Videoyu durdurup kardeşime davet ediyorum. Evet arkadaşlar, kardeşimi çağırdım. Bu hesap aslında benim hesabımdı. Seni seviyorum diye 2000 kupayken ben bunu kardeşime verdim. 3000 kupa yaptı. Karakterini şöyle göstereyim. Çok bir karakteri yok. 16 karakterli 3000 kupa. Cem arkadaşlar selam ver. Merhaba. Merhaba dedi, duyduğunuz üzere de ayağına vurmuş. Tamam, şimdi çift hesaplaşma oynayacağız. Alfa. Aynen. Tamam, hiç jetonum yok. Ben sana savaşçı önereceğim, sen de al. Sen devam et bunlarla. Şimdi hazır ver. Arkadaşlar elimden geldikçe kaliteli video çekmeye çalışıyorum. Siz de beni anlayın. Biraz isterseniz ses açayım. Bu arada ses kalitesini bana yorumlarda yazmayı unutmayın. Büyük ihtimal az geliyordur ama siz de oyun sesini duyun. Bak şurada adam var. Ölüyordum yalnız. Jacky güçlü bir karakter aslında. Ama illa buna da nerf gelecek. Her yeni gelen karaktere nerf geliyor. Ben şunu şöyle bana sal.
Oha. Pardon arkadaşlar. Adamı da tutarsam benimki çok iyi. Görüyorsunuz aynen bir şey çok rahat, çok kolay oynanan bir karakter. Bunu öğrenilmeyecek bir tarafı yok zaten. Tekrar.
Out of my way, jabroni!
Sen şu kutuyu al, kutuyu. Ben beleşime gidiyorum.
Leave me alone!
Oo.
Was that?
Ara sıra küfür eden de bir karakter. Küfür ettiği zaman yere şeyini vuruyor. Taretini. Taretini ismini bilmiyorum. Sen Cem kaç oradan. Kardeşim olsun Cem. Ben onu ara sıra söylemiyorum. Benim gelmemi bekle. Tamam girişme, kaç kaç kaç, bana vurdu zaten. Üstüne hali de. Ben onu halledeceğim. Oha. Pardon. Oğlum son anda öldürdü ya. Yenilmesi de bir çukur kasıp içine giriyor. Şimdi Cem senle bir kapışalım. Ben şimdi seni odadan atayım. Ne olur ne olmaz işte dostluk maçı. Tek hesaplaşma. Yok, rastgele bir harita. Şöyle şöyle yapalım. Şu tamam. Davet ediyorum. Davet ettim, gel. Tamam, bunu aldım. İstediğin karakteri al bak burada. İstediğin karakteri alma şansın var. Sesini bilerek kıstım ki ne aldım anlamasın. Tamam. Hazırım ben, seni bekliyorum. Çabuk biraz acele et. Tamam, o da başladı. Şimdi maça geçiyoruz.
Let's settle this beef.
Belli ettim sanırsam ne aldığını.
Hey, watch out!
Allah Allah. Ne aldım? Ne aldım biliyorsun işte. Şunu söyleyeyim. Ya. İşten korktum da. Hemen kit. Bu arada dükkandan Crow teklifi var da. Öldün mü? Hangi karakterdi?
I always get my mop.
Kesin o zaman.
Ben de öldüm. Aslında kalkan açıp da atlıyorum ben genelde adamların üstüne de bu sefer yapmayı unuttum. Her maçta değiştireceğiz bu arada. Ben 9150 kupa olmuşum. Bu arada dükkanın Crow'un leş kargası özelliğini almayı düşünüyorum. Çünkü daha bunun henüz açılmadı. Şeyleri var. Harita değiştiriyorum harita. Bura. Bekle. Bekle, ben seni yer değiştiriyorum. Taraf değiştir. Geç şuraya.
Ben en son gördüm.
Değiştir. Bunu alacağım. Hemen bu. Zaten belli. Tamam. Bak Cem, çok konuşma. Arkadaşlar benim bu geveze kardeşim hep konuşuyor. Kendi başına da konuşamıyor işte.
I bring you the gift of
Ne almış? Hiç göremedim.
How dare you?
Ya yapamadım. Hiç de Mortis'le oynayamıyorum.
I'm mortified.
Lan bu nasıl iş birader? Buradaki adamlar ne bu kadar hızlı? Ben şimdi oraya uçmuşum.
I'm mortified.
Golü attım.
Mortally wounded. Have much fear. Mortis is here. You fiend!
Ben attım lan golü. Ne diyorsun? Oha ya. Oha. Yok artık. Botlar da bir hızlanmış. Onların bir hızını keselim mi?
Slice and dice! How dare you? I'm mortified. Mortally wounded.
Bu botlar da ne kadar hızlanmış? Şimdi ben bunu bir yeneyim. 14 dakika var.
How dare you? Mortis the mortal.
Adamlar çok iyi oynuyor. Tut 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 tut, adamsın sen.
I am a creature of the night.
Botla da konuşamıyor ki.
How dare you?
Sen ne yapıyorsun sen? Hızlanmış geldi. Hayır öleceğim. Normal ben bu karakteri almak istemiyorum. Aa, bot 2 yaptı golü ya. Tamam. <clears throat> Şimdi karakter değiştir. Ben ses.
Ben bunu sevmiyorum ya.
Hadi sonra değiştireceğim.
Bir sus hadi. Cem çok konuşma dedim.
Don't mess with my crew.
Ben Crow aldım. Cem yine aynı karakterle. Aha. Ne hilesi ya.
Kuleye bir bastım.
Tamam sus sus sus, çok konuşuyor. Ya ben aksesuarı basmaya çalışıyorum. Yanlış karakter basıyorum. Son anda tuttum arkadaşlar. Vallahi son anda tuttum. Merak etme. Rahat bırak lan beni. Oha bot. Bundan sonra bir el daha atacağım, o zaman son. Senin bu kadar ağlıyor mu ya? Lan hayır lan. Lan hayır. Bağırma lan. Sesini yükselt. Oğlum öleceğim. Tamam. O top bende olsun var ya. Cem adam bir gol attı ya. Hadi biz ikimiz aynı takımda olalım. Tamam. <laughs> Cem yapma dur. Ben sana şimdi bir savaşçı önereyim. Bunu al sen. Rosa Rosa. Rosa. Hazır ver. Şimdi onları bir dövelim. Sen topu aldıysan bana ver. Tamam. Oha Mr. P var be. Daha bende o adam yok ya. Botlara bak. Oha. Bu botlar harbiden hızlanmış. Bu ultiyle de olmaz ki ya. Sakin sakin sakin. Tamam top bende. Sorun yok. O adam öldü zaten. Ya yapamadım istediğimi. 11 dakika olmuş. Bu maçtan sonra videoyu bitirelim o zaman. Çok fazla bir maç yapmadık. Ama kardeşim gol attı.
You clipped me. I smell a rat.
Ya hayır gol atma. Attı. Lan adamlar çok iyi oynuyor.
I smell a rat.
Ben geriden geldim. Lan yenildik ya. Neyse arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. Size ben de şu sonda ID'mi göstereyim arkadaşlar, arkadaş katmak için. Şöyle görüyorsunuz. Biraz bekleyeyim bari. Şöyle. Şuradan da gösterebilirim. <clears throat> Tamam, burada videoyu bitiriyorum o zaman. Hadi hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Videomuza like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.